Merhaba arkadaşlar, BEŞEL marka mekanik kapı itme yayını sizlerle birlikte bugün çelik kapıya deneyeceğiz. Özellikle çelik kapıya uyuyor mu uymuyor mu, e, ürünümüzün kalitesini ve ürünümüzün nasıl montajını yapılacağını sizlere göstermeye çalışacağım. Ürünümüzün içerisinde bu e, te, bir tane tekerlek, bir e, çubuk ve mekanizmamız bu arkadaşlar. Bunlar çıkıyor. Bunların tek tek nasıl olduğunu size birazdan hepsini göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi e, ürün o kadar gergin ki e, üzerinde bir e, yay sisteminden dolayı açılamıyor. Sizlere onu nasıl rahatlatıp açıldığını birazdan göstereceğim. Tekerleğin üzerine bu şekilde gidip gelecek. Şimdi bu çubuğun falan nasıl kullanılacağını hep birlikte bakalım. Evet, e, bu içinden çıkan çubuğu en altta delikler var. Deliğe sokup e, gerdirdiğimiz zaman en altta bir pim var arkadaşlar. Bu pimden kurtarıyoruz öncelikle ki ürünümüzün montajını yapabilelim. Şimdi e, yayı gergiden kurtardık şu an. Bakın şimdi yuvasından çıkarttım mı şu an ne kadar rahat hareket ediyor. Gördüğünüz gibi artık yay e, gergiden kurtuldu. Bu şekilde montajını yapacağız. Daha önceden yerine belirlediğim yerin kalemlerle işaretlediğim